Bulduğumuz yerlerden. Bir tane daha yer var abi. Nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Böyle bir yer. Yani çok fena değil. İdare eder mi? İdare eder.
Çok iyi bence.
Yok abi.
Mükemmel.
Baya kötü bir yer. Cidden çok kötü bir yer.
Oo, bu ne güzel bir yer böyle.
Ama hızlı bir şekilde böyle başka bir tane yer mi bulsak? Hadi herkes başka yere dağılsın, bulsun bir şeyler.
Şu comment feedback şeyini açalım mı kısa süreliğine?
Aç aç. Sence daha güncellemesi ne zaman gelir? Hafta 2 güncellemeye gelmez. Warden'ı getireceklerine çok emin gibiyim. Warden'ı getirmeseler bile getirecekleri bir tane yaratık vardı ya küçük. Onu getireceklerdi abi. Yani onu net getirirler. Birini getirecekler. Meliler çünkü. Onun dışında zaten yükseklikler artırıldı. Daha da böyle 3 güncelleme sonra belki gelir. Daha çünkü hani cave'i tam güncellemediler abi. Mesela evet, sunucu şu an bunların bu kadarını şey yapmıyor.
<laughs> Herkes çam kaçıyor şu an.
Blacksmith var mı orada? Blacksmith var mı orada arkadaşlar? Yok mu?
Abi biz sürekli geri atıyor. Bir de düzelsin bakacağım.
Ha.
Locate village. Tamam. Bir yere gittim ben de ama.
Benim olduğum yerde demirci yok.
Keçiler geliyor mu? Keçiler no, yani keçiler ben nereden bileyim oğlum keçileri? Keçiler Bedra geldi zaten. Öbürünü bilmiyorum.
Bedra bayağı bir önce gelmedi mi?
Bedra bayağı önce geldi ama Bedra'da hiçbir şey de maden güncellemesini koklatmadılar.
Evet.
Yani madenle alakalı hiçbir şey gelmedi. O sıkıntılı. Geçen girdim baktım RTX'le beraber böyle bu oynadığım hardcore serisi var ya, onunla beraber dedim onu atayım. Ondan sonra beraber gidelim. RTX'le oynayalım. Yok abi. Ya RTX'in bir de çok saçma şeyleri var ya. Cidden Bedrock sürümü bok gibi bir sürüm. Oynayanı algılayamıyorum. Çok rahatsız ediyor beni. Bedrock cidden çok kötü. PvP'si mesela o baltayla kritik atma hissiyatı falan hiçbir hissiyat doğru düzgün değil. Onun dışında bakın. Bakın bakın. Chat. Fark ettiniz değil mi? Bir tane. Ama daha çok çıkıyor. Daha çok bu kısımlarda çıkıyor. Belki böyle X-ray texture pack'i falan yapsak daha çok yerde bulabiliriz. Son videoda ne diyordum? Yüksekliklerde Emerald çıkma yüzdesi arttı. Daha fazla yani çıkıyor. Hatta şuralarda falan da şu kısımlarda daha çok bulabiliriz. Şurayı kassam belki yine Emerald bulabilirim. Emerald'ın ne kadar az çıktığını biliyoruz bir de yani. Sadece bölük yani bütün halinde değil de bölükler halinde çıkacak galiba. Yok öyle tak diye bulamayacağız. Büyük ihtimal tam olarak dağlar geldikten sonra daha çok çıkar. Huh. Donlu Bidon. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Tifi Tifin. Hoş geldin. Aziz Tepe. Hoş geldin. İdil Sertel. <laughs> Hoş geldin.
İdil sen de kimsin ya? İdil arkadaşım. Arkadaşlarım abone olunca falan çok garip geliyor. Yani böyle okey. Okey okey. Kaldı. Vay be. İdil böyle şey duygulanıyor annem gibi. Böyle ah izleniyorsun falan diye. O hoşuma gidiyor ayrı bir şekilde. Annelik yapıyor. Bu arada siz nereye gittiniz tam olarak? Bir şey buldunuz mu?
Ya ben şu an bir village'a TP oldum ama chunk yüklenmiyor.
Tam herhangi bir yere gidin. Oradan şey yapayım. Ben o zaman yazamıyorum ki. TP Utku. Burası iyi gibi ya.
Ya böyle bir yer var ama.
Aa, burası bayağı tatlı bu arada. Burası güzel olur. Oğlum bu iyi ki lan.
Aa ya direkt piramit de var bu arada.
Aynen piramit var. O zaman
Bir RK.
gelin abi. Burası gayet iyi. O zaman yine 1,5 dakikanız var. 1,5 dakika veriyorum. Oradan yardırıyorum. Hazır mısınız? Tamam, pek de önemli değil hazır olup olmamanız. Ben başlıyorum.
Hazırız.
Onun dışında eğer bu tur... Abi üzerime şey yaptın ki başlatamıyorum kagiz adam. Tamam şimdi başlatıyorum o zaman. Tamam başlatıyorum. Eğer bu turu da Nether'a gidemezsem, kaybedersem abi abonelerimden birine 20 lira vereceğim yine. Yine abonelerimden birine 20 lira veriyoruz. Abi önümde durmayın, durmayın. Onu da Utku aldı abi. Almamış. Abi gider misiniz peşimden? Darlıyorsunuz ha. Tamam. O zaman hızlı bir şekilde. Artık kendime hiç güvenmiyorum chat. Siz de bana güvenmezseniz belki daha iyi olabilir her şey sizin için de.
Abi bu arada gece oldu direkt, bu ne?
Yani time set'i yap abi. Yapıştır onu.
Abi bir de şu senin gece görüş şeyini mi alsak ya?
Ay, gece görüşü yap. Yap sen.
Ama ben yapınca şey simgesi çıkıyor.
Abi onu şey yapacaksın.
Oğlum sonuna true yazman gerekiyor sonuna.
Ha. True.
255 turu yazman lazım.
Oldu mu galiba? Oldu.
Katy hoş geldin abi. Bu arada İdil geldiğinden beri çekinerek yayın yapıyorum. Ciddi anlamda. <laughs> Öyle bir şey oluyor. Arkadaşlar kumar. Kumarı yapın. Kaybedeceğimiz bir şey yok. En azından yani benim kaybedecek 20 liram var. Olsun. Zaten sizden gelen size gidiyor. Sıkıntı yok. Ya onu da çalma be adam. Onu da çalma. Bu arada sizin zamanınız son 30 saniyeniz falan kaldı. Ondan sonra let's go. Devam edeceksiniz. Allah! Dur şunu şöyle ayır. Ay kafam şu an algılamıyorum. Teşekkür ederim. Bizim yayınımız abi.
Başladı galiba.
Abi duyamıyorum. Duyamıyorum.
Başlamış arkadaşlar, o zaman hemen hızlı
Arkadaşlar sağır oldum. 2 saat
Abi hayır. Dur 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 dur.
Çözüyorum adamı.
Hadi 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 hadi.
Dur dedi, dur dedi.
Nasıl dur dedi? Dur, hayır ben ona demedim. O için vurmadın bana.
Bize daldı.
Bize demedi lan.
Daldı.
Kagiz adam ne yapıyorsun?
Ya o.
Kanka çok gaza geldik. <laughs>
Oo, Kagiz!
Fazla gazım gelmedi ya.
Oo köylü var, mis gibi mis gibi köylü.
Kagiz! Kagiz adam! Bir boostladı.
Hayır.
<laughs> Gar adam öldürdü seni. Gar seni boostladı bu arada.
<laughs> Yanlışlıkla buzlamış olabilirim.
Başka bir şey yok.
Utku geliyor.
Tamam Utku adam, Utku adam geliyorum.
Hayır, piramidi lootladı mı?
Hayır hayır.
Korunun abi.
Abi.
Korunmak önemli abi.
Korunmak önemli, aynen öyle. Peki Gar falan diye konuya girip şey yapıyormuşum. <laughs> Neyse herkes neyin geldiğini anladı galiba ama. Neyse arkadaşlar biraz sıkıntılı ya. Ben üzülüyorum bu duruma.
Abi piramitte nasıl geçiyor olaylar?
Ha, piramite daha gidemedim ya.
Oradan çıkıyorsun abi.
Piramit bir tık sıkıntılı. Ama piramitte daha girme, kazma yapmam lazım piramit için.
Aynen.
Nasıl bir kazma?
Evet, tam olarak nasıl bir kazma abi?
Aa, bilmiyorum abi.
Böyle kazma mı?
Peki havaya mı?
Böyle bir kazmadan bahsediyorsun abi.
Kagiz ağzına sıçayım be. 10 saattir 10 saattir loot için şey yapıyorum.
Peki taktik hikaye oldu abi.
Buraya bunun için geldik ya. Ağzına sıçtı, ben nasıl yeneceğim şimdi sizi? Elmasları götürdü. Kaç elmas vardı Kagiz?
Hayır.
3 elmas vardı. Bir tane golden apple. Golden apple'ı yedim, patlattım.
Abi bırak peşimi lütfen.
Salak bu adam ya. Bu adam cidden saygısı yok.
Abi bırak peşimi, boğulacağız ikimiz de, ikimiz öleceğiz.
Öf. Tamam.
Abi ikimiz öldük. Önce ben öldüm. Ay.
<laughs> Yeah boy. İşte böyle. İşte böyle. O zaman tane tane şöyle kıralım. Zaten yapmıştım. Neden tekrar yaptım onu bilmiyorum ki. Neyse çöldeyiz en azından. Bu sefer kovayı yapıp direkt Nether'a gireceğim. Yeneyim ki abi. <laughs> Ya da yenemeyeyim chat ya. Size 20 lira vermek istiyorum ben bir yandan. Yine iyisiniz. Copper. Nefret ediyorum Copper senden. Copper çıkmasa artık daha güzel geçecek hayatım. Abi chat güvenmeyin bana ya. Ben çünkü böyle ekstra aksiyon olsun diye uzatıyorum böyle. Yoksa çok kolay oluyor. Ez yani. <laughs> Yani ez yani.
Oha, bize ne demek istiyor?
Bak şu an cidden çok avantajlı durumdayım. Hızlıca yapayım mı? Yapmayı deneyeyim mi? Direkt.
Dene abi.
Tam o zaman kazanırsam 20 lira vereyim chat. Bir tık daha mantıklı olur herhalde. Gibi gibi. Birileri geliyor sanki. Sesler duyuluyor. Şunları yap, şunları yap. Bunlar önemli. Yapamadım.
Demirde çok fazla da yok.
Gar üstüme gravel'lar düşüyor, yardım et.
Kolay gelsin.
Chat bizi içeri alacaklar değil mi yakında böyle? Hem öngörü açıyoruz kumar tarzında. Hem 20 lira veriyoruz böyle. Bu arada bana bet sitelerinden şu sıralar deli gibi işte bilmem ne beti tanıtmak ister misin falan gibi reklam geliyor abi. Ya adamlar içeri atmak için herhalde bir yol bulmuşlar beni. Algılamıyorum. Geliyor bir de ciddi ciddi yazıyor. Ben şu bet sitesinden geliyorum. Ve ben o bet sitesi o kadar şey oluyor ki böyle bir de müzikleri vardır ya.
<laughs> Dizi film izlerken abi çok güzel
Böyle dım dım
Abi ben
çıkıyor.
dım dım diye çıkıyor öyle.
telefon sesimi yapacağım ya.
Çok sinir bozucu. İnsanların sonra kulak... Lan!
Hayır.
Kulaklığımı düzeltiyordum manyak herif. Chat'e bakıyordum. Utku cidden deniyor musun bir şeyler?
Abi tam bir şeyler deniyorum ama ben de sıkıntıdayım ya.
Tamam chat. Hala kazmamız gereken yerler var.
Yemek yapmadığım için şu an ekmek yapıyorum birazcık. <laughs> Sonra geri geleceğim.
Chat biz bence burada halledemeyeceğiz bu işi. Burası sıkıntılı bir yer.
Abi.
Evet sonra geleceğim.
<laughs> Hayır lütfen öldürme.
Geleceksin. Aynen sonra geleceksin abi.
Abi.
Lütfen öldürmeymiş.
<laughs> Kapıya.
Ulan tekniğe bak be. Çok kadim bir teknik.
<laughs> Gay yardım et ne olur.
Bu şey değil mi?
<laughs> Sen neredesin ki?
Max Payne'in bir oyununda sadece kapı var abi ama hiçbir yer başka bir şey yok.
Köydeyim. Ay. <laughs>
Böyle bütün her yer kırmızı, sadece kapı ortada duruyor, diyor ki burası kilitli, buradan geçemem. Onun gibiydi. Ben şeyden korkuyorum bu arada, Kagiz'den.
Anladım.
Ama artık korkulmayacağını algıladım. Sıkıntı yok.
Ya gider misin? Tamam, korkulmayacağını anladıysan salsana.
Neyse ben tatlı tatlı aç kalacağım ya.
Kagiz adam, şunu istiyorum. Bu köyde böyle madenci fırını bir şey var mı?
Abi şunu bir alayım öyle gideyim ben, bay bay.
Neyi var mı?
Madenci fırını falan.
Abi smoker var.
Allah! Kagiz benim deliye atıyordum bu arada. Manyak herif ya.
Onu denedim zaten. Gitmedin mi?
Gittim abi. Şu an yokum yani. Kagiz adam.
Ya git peşimden git ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim işime yarıyorsun şu an.
Ey,
<laughs> Ne oluyor abi?
Takıldım. Seni öldüreceğim. Kagiz adam. Çok yakın. Kagiz adam çok hızlı. Hayır. Takılıyorum sürekli. Kagiz madene in, madene in, madene in, madene in.
Hayır, git.
Hayır. Kagiz ne yaptın? Cidden düşerek öldüm Kagiz.
Düşmedin. Düşmedin. Ya of ya.
<laughs> Mantık atıyorum. Kagiz adam çok güçlü ya. Spam atarak her yerden alabiliyor manyak herif. Algılamıyorum bu adamın nasıl bir kadim tekniğe sahip bu. 1.8 PvP'ci resmen.
Abi 1.8'cilerden gelen kadim teklifler onlar.
Ya hayır ya.
<laughs> Kagiz adam. Babaannemi öldürürken düşünecektin. Son çengel bulmacasını çözerken son olduğunu bilmiyordu.
Of ya.
Ah.
Utku odun ver lan.
Hiç bok yok bende, bana güvenme.
<laughs> Odun odun.
Arkadaşlar bir lava pit sadece o kadar.
Bunu atabilirim en fazla.
Aa, gerçi lava pit bulacağız, daha çok işimiz var ki. Baya aynen. Daha çok işimiz var. Ama bu maden güncellemesi daha hızlı bulabiliriz bir şeyler. Sanki. Aynen. Burası okey.
Abi Warden'a dikkat et bu arada.
Warden dikkatli olunması gereken yer. Buralar bir tık sıkıntı. İstediğimiz çıkmayacak zaten. Dedim çıktı. Güzel. Ah, kıçım ağrıyor lan. Chat hızlı geçiyor ya. Twitch'le alakalı problemler. Onlarda sıkıntı oluyor. Ah. Gagiz adam.
<laughs> Orada atamadığıma o kadar üzülüyorum ki.
Abi attım bu arada da şansına tam atılamadım. Yani yoksa attın yani, attım sayabilirsin orada.
Shift'e mi bastın sen orada?
Hayır, shift'e basmadım, ben düştüm ama yani Örümcek Adam'ı bilirsin değil mi?
Ay.
Örümcek Adam 2'de May halayı gidip de Doktor Octavius atıyor böyle.
Aha.
Ondan sonra May hala bir yere düşüyor gibi oluyor. Şemsiyesiyle tutunuyor. Ama meğerse zaten aşağısında yer varmış. Şemsiyesi kaydığında ölmüyor. Ben de May hala gibiydim. Beni bir attın, aşağıdaki yere düştüm ben. Hani orada ya düşsem net ölürdüm. Net bitmiştim. Ama iyisin iyisin.
Biraz şanslı.
Ya bu sefer ben şanslı çıkayım. Hep sen şanssız.
E işte sen şanslısın.
1.8 PvP'ci gibi her şeyi de yenmen beni sıkıyor. Şunlar da pişse de bir Nether'a gitsek chat. Aynen öyle.
Demirler mi?
Oo.
Ama tek bir sıkıntımız var bu sefer de.
Flint mi abi?
Aynen öyle abi. Flint'i nereden bulacağız?
Abi getiriyorum sana ya, merak etme.
Flint'i bulamayacağız ama. Getiriyor musun cidden?
Evet. Servis yolda bekle.
Getir. Tamam. Oğlum cidden o kadar kötü bir yerde ki lava pit şu an. Asla adım atamıyorum.
Çok iyi.
Şunları alalım abi. Aa, bu kalıyor. Bunu at. Abi bir dakika, onu atma. Onu atma, o lazım. Hatta onu şöyle koyalım. Başka lava pit buluruz ya. Yani çünkü arkalayacaklar, net biliyorum. Çok çok fazla belli bir yerde kaldığımızda çok hızlı arkalıyorlar. Şuradan gidiyoruz chat. Hiçbir şekilde zaten yani yakında da değiller zaten. Hızlı bir şekilde gidip bir şeyler yapalım.
Var demirin var mı?
Neredesin ki sen?
Abi sunucudan attı beni.
Köydeyim.
Ah beni de
Abi.
Beni de, beni de.
attı.
<laughs>
Seni de mi?
Arkadaşlar sunucuya bir şey oldu.
Evet, herkes attı.
Hepimiz attı.
Sunucudan
Sunucu adam.
<laughs>
sunucu adam.
Bir şey oldu.
Sunucu adam. Ne yapıyorsun sunucu adam? Evet, Ahmet sıkılmıştı ve sunucunun internetiyle bir şeyler izlemeye girmişti. Aynen öyle. Sunucuda izlediği şeyler 4K olduğundan dolayı sunucu kaldıramadı. Aga be. Ahmet adam nerede? Ahmet adam sunucuya ne oldu? Ahmet adam ne izliyorsun sunucudan?
Şey yazıyor. Bağlantı kısmında eski yazıyor.
Evet old yazıyor bende.
Oldu mu yazıyor?
Daha açıldı galiba.
Ama şu an düzeldi. Düzeldi şu an.
Dur, hareket etmeyin arkadaşlar. Tamam, herkes gözünü kapayabilir mi?
Ben de
Home diye. Lütfen herkes gözünü kapasın.
bende etraf gözükmüyor zaten şu an.
Gözükmüyor mu?
Yaptığım itemler yok. Yarısı yok.
Ya evet. Bir kısmı şey olmuş.
Ay
Bir tık geriye gitmiş.
bir tık geriye mi gitmiş?
Geriye gitmemiş bu arada.
Evet.
Ha, evet gitmiş.
Gitmiş.
Aa.
Ben bu ağacı kesmiştim.
Doğru.
Ağaç yok.
Aynen, bir tık gitmiş abi.
Ağaç duruyor.
Neyse neyse, sıkıntı yok. Sunucu adam kendine gel. Tamam. Sunucu kendine geliyor. İki tokat düzelir zaten. Hiç sıkıntı yok.
Bir kendine gelmedi gibi ama şu an.
Abi en son Adal Ses'te böyle olduğunda depolama da olmuştu. Acaba Ahmet'in depolaması mı da oldu?
Ne indirdi acaba?
Olabilir. Bilmiyorum.
Gel şu madenleri bana atsana ya.
<laughs> Neredesin oğlum sen? Ha.
Oğlum chat, buradaki yerden gitmemiz mantıklı mı sizce?
Tamam.
Abi mantıklı bence. Ah hayır.
Gel. Gel bakalım. Geri döneceğini düşünmemiştim. Yemek yiyecektim orada. Amına koyayım da repliği yapamadan geri döndün ya. Seni
Ya fırın koyuyorum ölüyor.
neden geri döndün abi? Yemek yiyecektim amına koyayım. Silahımı almadım orada. Ulan
Abi.
<laughs> Set.
set cidden unlucky moment ya. Unlucky moment.
Nice try. Anti.
Nice try. <laughs> Ya neden dönüyorsun manyak herif?
Dur bari intihar edeyim.
Abi ben de canım az diye riske atayım dedim.
Can az diye riske. Tamam ya, bundan sonra safe yapacağım ben. Ben çünkü çok fazla şey yapıyorum. Çok mind trick atmaya çalışıyorum. Mind trick olmamalı bu kadar.
Bu arada senin saklandığın <laughs> sunucu kapanınca ben görmüşüm. Böyle ilerledim böyle. Sunucu gitti ya, sen orada böyle eğilerek pusuyordun.
Harbi mi?
<laughs> Vurmaya çalıştım, vurulmayınca sunucunun gittiğini anladım. O yüzden biliyordum evet.
Ulan ya öf.
<laughs>
Ama orada ben net alacaktım ki o zaman. Ah be Ahmet, ah be, yaktın beni sunucuyu kapatarak. Orada adam beni görmemişti, pusmuştum.
Hatta altın atlayayım abi, göstereyim onu.
Tam böyle adam geliyor çünkü tam araya pustum değil mi? Araya pustum.
Evet orada eğiliyordun sen, ben böyle vurmaya çalıştım, sunucu gitmiş.
Geldiğinde görmüşüm, çat diye indirecektim. Direkt ölecektin ya. Ahmet adam. Yine bilendim sana.
Aga be ya. Ben neden şanssız bir adamım? Tamam, abonelerim arasında güzel bir tane yarışma yapalım o zaman. Ah. Yarışma yapalım o zaman. Nerede bu canlı yayın? Tamam, buradaymış. Give away. Abi sunucuya nasıl girebilirim? He, bu arada seviliyorsun. Bundan önce bağış attım, görmedin yayınlar. Onların daha sonra okuyacağım abi. Şimdi okumuyorum. Onun dışında şimdilik bu kala dursun böyle. Chat, hazır mısınız aboneler? Hazır mısınız chat?
Evet evet.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Yine aydınlandık. Gökten bir şeyler iniyor tekrardan. Tamam, ufak bir sorumuz var abi. Soruyu belirleyelim ilk önce. Doğukan Adal yok abi. Ne yapalım? 20 liralık aboneler özel yarışma. Siz de abone olaraktan ilk ay bedava yarışmaya hak kazanabilirsiniz. Şimdi
Abi NTG
en sevdiğim arkadaşım kim abi? Hadi bakalım. Zekreas! Zekreas adam. Benim kesitlerimi paylaşıp kazandığı yetmiyormuş gibi bir de çekilişte kazanıyor Zekreas adam.
Yarışma.
Yarışma. Çekiliş ne? Ben sadece çektim. Ama yarışmamız var, daha kazanmadı. Doğru cevabı bilmesi lazım. Zekreas adam. Hadi bakalım. Zor bir soru. En sevdiğim arkadaşım. Bil abi. Bilirsen kazanıyorsun. En sevdiğim arkadaşım. Zor bir soru. Ben dahi bilmiyorum bunu. Yani öyle bir soru ki en azından sen ne düşünüyorsun bakalım. Pa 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 pa. Ta ta. Zekreas adam.
Benim çok güzel bir cevabım olurdu.
Zekreas adam aynen, bu arada çok geç geliyor buraya ya. Ciddi anlamda bayağı geç geliyor. Tamam. Hadi söyle. Zekreas adam, uzatacak mısın? Hadi bakalım.
Zekas bayıldı herhalde ekran başında.
Zekreas ne oluyor?
Biraz Acun gibi biraz galiba.
Kafası O'ya doğru düştü değil mi?
Heyecanlandırıyor.
Soruyu bir daha alabilir miyim? Püh Zekreas ya. Abi en sevdiğim arkadaşım cidden uzattıkça.
Abi yayını arkada kaydederken duyamadı galiba.
Allah Allah.
<laughs> Yayını kaydediyor galiba.
<laughs>
Yayını kaydetme. Sonra atıyorsun kanalına. Ondan sonra da oradan götürüyorsun. Adam bazen videoyu benden önce atıyor. Hani 3-5 böyle abonem tanıyorum diye telif atmaya da şey yapamıyorum böyle. Kıyamıyorum. Bir ara atmıştım ama. <laughs> Bir ara uyarı atışı attım Zekreas'a. Ben tabii ki demiş. Zekreas doğru cevap. En sevdiğim arkadaşım sensin. Şaka. Ben kimseyi sevmem. Ben duygusuz bir piçim. Aynen.
Ben olsam balıkları derdim.
Zekreas adam. O zaman bana özelden yaz. Zaten ben de eklisin. Yani Zekreas adama diyorum yayından kaldırması gerektiği videolar falan olduğunda diyorum ki Zekreas adam bunu kaldır lütfen. O da kaldırıyor. O yüzden 20 lira kazandın. Direkt modlara yazma, bana yaz abi. Atacağım 20 TL'ini. Onun dışında hadi bakalım. Let's go tekrardan. Manhunt devam edelim mi yoksa hardcore mu arkadaşlar? Oylamasını açsanıza. O sırada da bağışları okuyabileyim ben.
Bir de lav yükseliyor varmış galiba.
Lav yükseliyor mu? Olur. Bu arada arkadaşlar 1000 kişilik lav yükseliyor yapabiliriz. Biliyor musunuz? 1000 kişilik, evet,
Mi?
1000.
ayarlamalar yapılacak. 1000